Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi çuha çiçeklerinin içine geldik ve harika da güzel, mis gibi bir orman havası, mis gibi doğa arkadaşlar. Hemen şöyle geldik kızımla çuha çiçeklerinin ortasına oturduk ve harika güzel, şöyle göstereyim. Aslında biraz bu sene geç kalmışız arkadaşlar. Evet, çuha çiçeklerinin şifalarını da hemen sayalım. Çuha, çuha çiçekleri aslında sinir sistemini çok iyi, iyi gelen bir bitki arkadaşlar. Çuha çiçeklerini toplayıp kurutacağız ve e, onların e, çayını yapacağız arkadaşlar. Bir e, kaynar suya demleyip aynı tıpkı çay demler gibi demleyeceğiz ve on beş dakika beklettikten sonra çayını içebiliriz. Peki bunlar neye şifalı? Çuha çiçekleri sindirim sistemini çok iyi geliyor, sinir sistemine çok iyi geliyor. Soğuk algınlığını engelliyor arkadaşlar. Soğuk algınlığına çok iyi geliyor. Ve hatta migreni olan baş ağrısına çok iyi geliyor. Migren olan hastalara da çok iyi geliyor dedik. Ve harika böyle çiçekleri küçük küçük o çiçeklerden toparlayacağız arkadaşlar. Ve e, çok da güzel böyle bence e, şifasından faydalanacağız. Ve bu arada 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 böyle şeyler çıkmış. E, mor menekşeler çıkmış. Mor menekşeler de çok güzel. Ay! Oh, vallahi çok güzel. Kızım koparmış getirmiş böyle mor menekşeyi. Bu mor menekşeler de yeniliyor arkadaşlar. Bazı yenilen bitkiler var, çiçekler var. Ay bu da çok güzel. Bu da bunun açık rengiymiş birazcık Zübeyde. Oh, şu kokuyu duymanızı isterdim. Harika. Harika, çok güzel çuha çiçekleri.
Kokmuyor.
Böyle çuha çiçekleri. Hafif hem moru var burada hem de beyazı var arkadaşlar. Az sonra da daha yakından çekeceğim zaten. Göreceksiniz. Şöyle doğa mis. O kuş seslerini zaten duyuyormuşsunuzdur. Harika da güzel kuş sesleri. Böyle çuha çiçeklerinin ortasına oturdum. Her yıl buraya geliyorum arkadaşlar ve videosunu çekiyorum. Ee, çok da güzel. Hatta şurada az önce kızım oturuyordu. Taht gibi bir şey var, taş var burada. Bu benim tahtım arkadaşlar. Şimdi şu anda kızım oturuyordu. Her yıl buraya geliyorum ve videosunu çekiyorum. O kadar güzel e, doğa ki mis gibi bu kokuyu, o çam havası, çam kokusu, kuş sesleri, çuha çiçeklerinin içinde çok güzel bir gün geçireceğiz bugün. Evet, aslında ben e, şöyle de düşünüyordum. Ramazan'dan önce olsaydı e, şöyle semaver yakıp buraya bir çay keyfi yapmak istiyordum. Bu çuha çiçeklerine de çayını demlemek istiyordum arkadaşlar. Ama nasip böyleymiş. Yapacak bir şey yok. Ramazan olduğu için.
Bu çuha çiçekleri e, yeniliyor ya arkadaşlar. Salatalarınıza katabilirsiniz. E, menekşeler. Salatalarınıza katabilirsiniz. Ay çok güzel. Oh, mis gibi mis gibi. Bunlardan biraz toplayalım annem ya. Toplayalım da eve götürelim. Evet, köklerinden alın Gülay Hanım diyorlar ya, ben buradaki doğadaki o güzelliği bozmak istemiyorum arkadaşlar. Çuha çiçekleri serin ortamı seviyor. O yüzden bizim Osmaniye e, sıcak olduğu için onların kurumasına sebep olmak istemiyorum. Hem de böyle doğal yerinde daha güzel e, duruyorlar. Her sene geliyorum, her sene videolarını çekiyorum. E, ve tüm takipçilerim de biliyor zaten. Bu arada hem Instagram hesabından hem de TikTok hesabından da paylaşıyorum arkadaşlar. E, oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Çok güzel müzik eşliğinde reels videolar paylaşıyorum. Aslında bu sene yaprak, e, gördüğünüz gibi üzeri o yapraklı bölümler daha fazla. E, çünkü birazcık geç gelmişiz. E, daha dedik dağlar serin e, ama e, maalesef ki geç gelmişiz. Bu üzeri o yeşil yaprakları fazla gözükmeyecek. Tamamen üzerleri çiçek kaplı olacaktı aslında. Ama e, yine de gördük ya dünya gözüyle bugünümüze de çok şükürler olsun. Çok zor günlerden geçtik. Demek ki bugünleri de görmek nasibimizde varmış. Harika doğa, mis gibi. Kızın tadını çıkartıyor. Kelebek gibi. <laughs> Yeşil kelebeğim benim. Topluyorsun değil mi annem? Topluyor mu menekşe? Aferin kızıma. Evet, menekşe çayı yapabilirsiniz. O da çok şifalı. Menekşeleri salatalarınızda kullanabilirsiniz. Ee, süs amaçlı pastalarınızı süsleyebilirsiniz. Bunlar da yenilen bir bitki arkadaşlar. Ah, vallahi çok güzel. Bugün terapi olsun arkadaşlar. Bugün sevgili takipçilerime çok güzel bir e, terapi olsun. Birçoğunuzun buraya gelmek istediğini, e, canı yürekten istediğinizi biliyorum. Ay ay ay. Şöyle telefon kabımın üzerine koymuş. Çok güzel ya. Çok güzel. Rabbim ne kadar güzellikler yaratıyor.
Farklı çiçekler de vardı orada.
Ha?
Farklı çiçekler de vardı.
Onlara da bakarız az sonra.
Küçük küçük.
Bir de ben cebimde poşet getirdim. Küçük bir poşet getirdim.
Ver toplayacağım.
Hemen şöyle alalım. Bu şunları da koy oraya annem, dökülmesin. Hem çuha çiçeklerinden hem de menekşelerden kurutalım. Çay yaparız.
Yeni oldu.
Ha?
Yeni ama.
Tabii tabii. Yenilen bitki bunlar.
İftarda yiyeceğim.
İftarda yiyebilirsin, evet.
Hem o güzellerinden topla bebeğim. Zaten az sonra videodan sonra ben de toplayacağım. Bugün biraz çam toprağı götüreceğim arkadaşlar.
Ay arı.
Bu kütük ve buradaki taş. <laughs> Ay, teşekkür ederim. <laughs> Bir tane sen koy böyle çiçek.
Sığarsın. Girmiyor.
Evet, çok güzel oldu. <laughs> Ay. Evet. Çok güzel değil mi annem? İyi ki gelmişiz buraya. Bunu kesin Yasemin teyzen görürse <laughs> Gülay abla burası nerede? Beni de götür oraya diyebilir. Zaten benim bütün komşularım öyle diyor. Ya ne kadar güzel yere gidiyorum. Nereye gidiyorum böyle, bizi de götürüp diyorlar. Tabii benim arabam yok ama eşler dostlar sağ olsun. Bugün abimle geldik. Abimden rica ettim. Dedim her, her sene getiriyor beni sağ olsun. Her sene buraya getiriyor arkadaşlar. Allah razı olsun. İnsanın böyle güzel gönlü, güzel abisi olması lazım. Dağ gibi arkasında olan bir abiye ihtiyacı var. Bir erkek kardeşe ihtiyacı var insanın. Kız kardeşim yok arkadaşlar. Gönlü güzel takipçilerim var. Kız kardeşim gibi çok sevdiğim. Ablam gibi sevdiğim, gönlü güzel takipçilerim var. Onlar kendini biliyor zaten. Buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar ve öpücükler de gönderiyorum size. Evet. Abim var. İki, e, iki tane küçük erkek kardeşim var. Hepsinden Allah razı olsun. Ama abisi gibisi yok insanın. Evet, şöyle. Allah şöyle yanbağa geldim şu benim tahtıma. <laughs> Burada oturuyor bugün. Kızım bol bol bugün menekşe toplasın. Kanalın birinde şey de gördüm arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. E, bulgur pilavı yaptı ve e, içerisine biraz ılıdıktan sonra, soğuduktan sonra pilav menekşelerden kattım. Mor menekşelerden. O kadar güzel hoşuma gitti ki bunu ben de deneyeceğim. Ben de yapacağım. Ve çuha çiçeklerinden çay yapabilirsiniz. Hem böyle e, yaşken toplayıp yapabilirsiniz. Hem de e, kurutup çayını sürekli evinizde bulundurabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi migren hastaları kullanabilir. Bunu çok iyi geliyor. Ağrı kesici özelliği var. Ve e, grip ve soğuk algınlığını da engelleyici vitamin ve mineraller var içerisinde arkadaşlar. Bence onu da tavsiye ederim. Deneyin. Ve menekşeler, mor menekşeler. Ee, bazı yenilebilen bazı çiçekler var tabi. Bunlardan iki tanesi burada. Şimdi şu anda menekşe ve çuha çiçekleri. Burada bizim ormanda Osmaniye'nin e, ormanlarındayız arkadaşlar. Burası neresi diye soranlar çok oluyor. Burası Mitisin Yaylası yolu üzeri arkadaşlar. Her sene buraya geliyorum. Hem biraz e, çam toprağı alıyorum. Bu benim bulunduğum yerde fazla kaliteli bir toprak yok ama daha yukarılarda şu ileride gördüğünüz tepeyi aşıyorum arkadaşlar. Öbür taraflarında çok güzel kaliteli topraklar var. Evet, çam pürlerinin o orman yapraklarının çürüntüsüyle torf haline gelmiş e, toprak. Belki de bugün o toprağı da gösterebilirim. Evet, kısa bir e, videoda çekeyim size. Şöyle videomuzun sonunda e, size daha yakından göstereyim o çuha çiçeklerini ve menekşeleri. Topladın mı bebeğim? Evet, videodan sonra ben biraz daha toplayayım. Evet arkadaşlar, hemen geçelim. Ee, arka taraf plana geçeyim ki size daha güzel. Aslında bu keyfimiz her şeye değer de. Ama biz videodan sonra tekrardan kızımla keyfimizi yapacağız. Mis gibi. Ah, çam kokusunu içimize çeke çeke bugün güzel bir video oldu. Umarım size de çok iyi gelmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle menekşelerden alalım. Şöyle çuha çiçeklerinin güzellerinden alalım. Şöyle biraz daha yukarıya gideceğim. Sanki oralarda daha güzelleri var. Dediğim gibi birazcık geç gelmişiz arkadaşlar. Evet, şurada menekşe gördüm. Menekşe mendilin yere düşer diye bizde şeyler vardı. Eskiden çocukken şarkı söylerdik. Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Ve like'larımızı unutmuyoruz. Yorumlar kısmına bir çiçek, böcek, emoji de eklerseniz çok sevinirim. Evet, videomuzda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Eminim hoşunuza gitmiştir. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.